Kızım, niye bu kadar üzgünsün?
Anne, arkadaşım sanırım beni hiç sevmiyor.
Nereden çıkarıyorsun öyle? Küçüklükten bu yana arkadaşsınız. Seviyordur illa.
Yani anne, ben de öyle düşünmek isterdim. Ama sanki bana karşı bir sevgisi yok gibi.
Öyle olur mu kızım? Tabii ki de seviyordur arkadaşın seni.
Anne ne bileyim, benimle hiç oyun oynamak istemiyor. Benim sevdiğim şeyleri çocuksu buluyor. Biz çocuk muyuz diyor. Sanki hani ben ona göre çok küçük hissediyorum kendini. Beni dışlıyor. Diğer arkadaşlarımızın yanında da öyle yapıyor. Okulda falan.
Hayır kızım, sen arkadaşını yanlış anlıyorsun bence. Alınganlık yapma. O senin en yakın arkadaşın.
Haklısın anne. Belki de sorun bende. Çok haklısın.
Sorun sende demeyelim. Yanlış anlaşılmalar olur biraz. Anlaşırsınız sonra.
Peki anne, eğer sen öyle diyorsan tamam.
Neyse, ben sana hemen bir meyve suyu hazırlayayım biraz.
Tamam anneciğim. Hem anne biliyor musun? O benimle küstü.
Niye küstü, ne oldu?
Bilmiyorum anne. Seninle bir daha hiç konuşmayacağım dedi.
Olur öyle şeyler arkadaşlar arasında. Merak etme, düzelir.
Ama anne seni samimi bulmuyorum dedi. Arkadaş olmak istemiyorum. Herkes seninle dalga geçiyor diyor bana. Sanki dalga geçirecek neyim varsa.
Yok öyle dememiştir, sinirle söylemiştir kızım. Merak etme, düzelir aranız.
Umarım öyle olur anne. O sanki beni silmiş gibiydi. Bir daha benimle arkadaş olmayacağını söyledi. Oysa ben onunla arkadaş olmak istiyorum. Çünkü onu çok seviyorum.
Merak etme bebeğim. Arkadaşınla aran düzelecektir. Barışır seninle siniri geçince. Bir şeye sinirlenmiştir. Olur, insanlık bu.
Tamam anne, sen öyle diyorsan sana güveniyorum. Umarım benimle barışır.
Büşra, Büşra.
Aa bak geldi arkadaşın, gördün mü?
Aa anne, sen demiştin. Geldi gerçekten. Aa, Asya, ne oldu? Barışmaya mı geldin benimle?
Hayır, barışmaya gelmedim. Sen de kalemim kalmış. Onu da ver, bir daha konuşmayalım.
Ama Asya, hani biz küçüklükten arkadaşız. Annem de öyle diyor.
Ne? Bir de küstüğümüzü annene mi anlattın? Çocuk musun kızım sen ya? Bebeksin herhalde sen. Gerçekten büyük bir kocaman bebeksin. Hem biliyor musun?
Neyi? Ben kötülüğünü anlatmadım anneme. Sadece onunla dertleşmek istedim. Neyi biliyor muyum hem de?
Ozan var ya.
Ne olmuş?
Ozan dedi ki senin saçların daha güzel olmuş dedi.
Ama biz kanka olduğumuz için uçlarını mavi yaptırmak istedik. İkimiz de aynısını yaptırdık o yüzden.
Ya demek ki bana çok yakışmış. Hem annene de söyleyeceğim. Herkesin içinde beni rezil ediyorsun. Teyze, teyze.
Ben mi rezil ediyorum? Ne yaptım ki?
Ne oldu kızlar?
Teyze, biliyor musun? Büşra ödevlerini yapmadan geliyor.
Yapmadan mı geliyorum?
Evet, bugün ödevlerini yapmamış. Öğretmen herkesin içinde rezil oldu. Herkes ona güldü. Ben dedim ki Büşra ödevlerini yap dediğim için benimle küstü.
Büşra, Sen bana böyle anlatmadın.
Hayır anne, gerçekten öyle olmadı.
Nasıl oldu peki Büşra? Neden ödevlerini yapmıyorsun sen?
Ben de onu merak ediyorum. Neden ödevlerini yapmıyorsa hiç çalışmıyor. Hiçbir dersi sevmiyor.
Büşra, bu doğru mu? Bir daha bunu tekrarlama. Bak bir daha duymayacağım.
Ama anne, tam olarak öyle bir şey değil bu.
Nasıl peki? Nasıl oldu?
Yok anne bir şey. Özür dilerim. Bir daha ödevlerimi zamanında yaparım.
Yani bence de zamanında yap Büşra. Neyse ben gideyim artık. Kalemim nerede, yukarıda mı?
Evet, odamda, çalışma masamda.
Tamam teyzeciğim, ben onu da alıp gideyim.
Büşra, yalan söylüyorsun. Ödevini yapmadığın için arkadaşın sana öyle kızmış.
Evet anne, tam olarak öyle oldu. Özür dilerim.
Tamam, bir daha olmasın ama. Tamam mı?
Peki anne.
Hadi git o zaman. Arkadaşını, kalemin yerini söyle.
Peki anneciğim.
Nerede bu kalem?
Orada işte.
Ha işte buradaymış. Alayım şuradan.
Tamam al da niye yalan konuşuyorsun? Sen ödevini geçen de yapmadığın için öğretmen kızmasın diye bu kez ben kendi ödevimi verdim sana. Neden anneme söylüyorsun? Senin yüzünden eksi aldım hatta bir de. İlk defa. Hiçbir her zaman artı alırım.
Ne yapayım? Gidip anneme söylersin diye. Kendimi garantiye aldım.
Sen nasıl arkadaşsın ya? Sen benim arkadaşımsın. Neden beni kandırıyorsun?
Bana ne ya? Ben kendimden başkasını düşünmem.
Hem sen beni arkadaşlarım içinde rezil ettin. Yolda giderken dilenciyle dalga geçiyorsun. Hayvanlarla dalga geçiyorsun. Herkesle her şeye dalga geçiyorsun. İnsanların halinden hiç anlamıyorsun. Sana yapılsa hoş mu olurdu?
Of ya, edebiyat yapma Büşra. Zaten senin şu hallerinden nefret ediyorum ben. Hadi ben gidiyorum. Bye. Ozan'a da mesaj atarım. Selamını söylerim canım.
Ozan ne alaka ya? Şimdi bir de Ozan'ı çıkardı. Benim için önemli olan seninle dostluğum.
Büşra, hadi uyu kızım. Yarın okul var.
Peki anne. Belki düzelir. Bir şeye falan canı sıkıldı diyeceğim de hayır. Bilerek yapıyor bunu bana. Ama neyse. Uf.
Şuna bak ya. Erkenden uyumuş. Odasının lambası kapalı. Üf ya, bunun arkadaş olduğum güne yazıklar olsun. Bu da ne? Neyse ben de yatayım bugün. Hiç değilse erken yatayım. O bebek Büşra gibi. Of be, senin gibiler olmasa.
Benim gibilerde ne varmış?
Şuna baksana, burada dileniyorsun. Sokağın ortasında. Ne dileniyorsun be? Git buradan.
Ama ben çok açım. Çok açım.
Açsan çalış o zaman. Kaç yaşında insansın.
Ne yapayım? İşsiz kaldım. Evim yandı. O yüzden buradayım. Yoksa ben de burada kalmak istemezdim.
Hı hı, bu bahaneleri geç ya. Sizin gibiler dolandırıcı. İnsanları dolandırıyorsunuz.
Ama ben dilencilik yapmıyorum. Sadece sokakta kaldım ve kıyafetlerim yırtıldı. Hepsi bu.
Tabii tabii. Bu da yeni numaran mı zabıtayı çağırmamak için. Üf, pis pis kokuyorsun. Nefret ediyorum senin gibi insanlardan.
Neden nefret ediyorsun? Ya Sen benim yerimde olsaydın.
Ben senin yerinde olmam. Benim ailemin durumu gayet iyi. Hemen sokakta kalacak insan mıyım?
Beni kendi yerine koy. Ya benim yerimde olsaydı?
Olmam diyorum sana, anlamıyor musun? Olmam, olmam, olmam.
Tamam, bir şey söylemedim. Lütfen daha fazla kalbimi kırmayın.
Yerinde olacakmışım. Şuna bak. O kadın nerede? O kadın nerede? Ne oluyor burada ya? Ne oluyor? Ne oluyor? Sen de kimsin? Ne işin var burada? İnanmıyorum. Sen bensin. Evet. Senin. Nasıl olur bu? Sen de o kadının yerinde olabilirdin. O senden bir farkı yok. Eğer belki başkaları insanların acılarını anlamak istiyorsan onu kendi yerine koyman gerekiyor. Empati kurman gerekiyor. Ne diyorsun sen ya? Böyle bir şey olamaz. Kendimi görüyor olamam değil mi? Kendimi görüyor olamam. Hayır, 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 hayır. Böyle bir şey olamaz. Hayır, hayır, hayır. Ne oluyor ya? Bunların hiçbiri gerçek olamaz. Hayır, olmamalı. Olamaz. Hayır, olamaz. Olmamalı. Hayır, hayır. Sen de kimsin? Ne işin var burada? Git ya. Ben köpekleri falan sevmem.
Hav, hav, hav.
Ne diyorsun ya? Konuşmuyor. Sanki konuşacak ya zorlasa. Sevmiyorum köpekleri ben. Git buradan. İstemiyorum seni. Git. Git buradan. Hemen git.
Hav, hav.
Ya defol diyorum sana. Defol diyorum. Buradan hemen git istiyorum ya. Of, sıkılıyorum. Ne oldu? Bana ne oldu? Ne oluyor bana? Ne oldu? Hayır. Bu bir kabus. Hayır. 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 Bu bir kabus. Hayır. Hayır. Ne oluyor be? Ne oluyor? Nasıl ben bir köpek olabilirim? Bu bir kabus. Kabus. Böyle olmak çok değişik. Kimse beni duymuyor mu? Kimse beni duymuyor mu? Lütfen birine ses verin. Birine ses verin lütfen. Korkuyorum. Anne, anne bana yardım et. Ben neredeyim anne? Lütfen yardım et bana. <laughs> Anne. Kaçacağım. Kaçacağım buradan. Neden? Neden üzgünsün bu kadar? Neredeyim ben? Ne oluyor burada? Niye üzüldün? Niye konuşmuyorsun? Lütfen benimle konuş. Başıma çok korkunç şeyler geldi. Çok korkuyorum. Lütfen benimle konuş Büşra. Ne oluyor burada? Büşra arkadaşım, seni gördüğüme çok sevindim. Lütfen beni bırakma. Çok korkuyorum burada. Çok. Hadi bana bir şeyler söyle. Benimle konuş. Ne oluyor burada?
Bir şey oldu yok. Beni çok kırdın bugün.
Özür dilerim Büşra. Böyle yapmak istemedim. Köpeğe, insanlara, okuldaki dalga geçtiğim herkese, herkese karşı çok kötü hissediyorum. Empati kurmam lazımdı. Onların yerinde olabilirdim Büşra. Beni yalnız bırakma lütfen. Gitme sen de bir yere. Çok korkuyorum ben burada. Ben de o zor durumda olan insanların yerinde olabilirdim. Dalga geçtiğim insanların hem kalp kırıcı hem de çok korkutucu. Özür dilerim senden. Çok özür dilerim. Beni affet. Beni affet. Ben hiç kimseye öyle davranmaya hakkım yoktu. Hakkım olmayan şeyleri yaptım. Çok korkuyorum şimdi. Neredesin? Büşra, Büşra sen de mi kayboldun? Neredesin? İnanmıyorum. Herkesin kalbini o kadar çok fazla kırdım ki. Hiç kimseyle empati kuramadım. Kendim onların yerinde olduğumda ne kadar acı bir şey olduğunu anladım. Kendime yapılmış gibi düşünmem lazımmış. <laughs>
Hey, ağlama artık. Hadi bak bana.
Sen de kimsin?
Ağlama. Kendine gel. Bu saatten sonra doğruyu öğrendin. Her şeye kendin gibi bak. İyi veya kötü olarak bakma. İnsanların kendi içlerinde acıları vardır. Ama en sonunda doğruyu anlamaları önemlidir. Her şeyi kendini severmiş gibi sev. Herkese kendine saygı duyarmış gibi duy. Kendine nasıl davranılmasını istiyorsan karşındaki herhangi bir canlıya, bitkiye öyle davran. Aslında bu rüya sana çok şey öğretti. Biraz sonra uyanacaksın. Merak etme, güvendesin.
Ne yani? Çıktım mı şimdi? Ben rüyada mıyım?
Evet, bunu bir rüya olarak hatırlayacaksın küçük kız. Ama unutma, insanları, doğayı, hayvanları, her şeyi kendini sever gibi sev. Bunu unutma, tamam mı? Özümüzde hepimiz çok iyiyiz. Sadece bazen zihnimize uyup kötü şeyler düşünebiliriz. Önemli olan o kötü düşünen zihni susturup kendi özümüz olan kalbimizi bir dinlemek. Sen de bundan sonra kalbini dinle her zaman. Tamam mı?
Tamam, her zaman kalbimi dinleyeceğim. Bundan sonra asla zihnimle hareket etmeyeceğim. Her zaman kalbimi dinleyeceğim. Söz veriyorum. Her zaman kalbimi dinleyeceğim. Söz veriyorum. Söz veriyorum. Her zaman kalbimi dinleyeceğim. Kalbimi dinleyeceğim. Sadece inanmıyorum. Gerçekten bir rüyaymış. Hemen Büşra'ya gitmem lazım. Hemen.
Anne, sokaktaki köpekler için biriktirdiğim para kumbarası nerede?
Aa kızım, yatağın altına sakladın ya.
Ha anne, tamam unuttum.
O surat ne, hala çok bozuk.
Sorun değil anne. Birazdan zaten sokaktaki köpekleri mama dağıtınca geçer hepsi.
Arkadaşına mı üzülüyorsun? Merak etme, barışırsınız.
Yok anne, o beni istemiyor sanırım hayatında. Belki biz birbirimize uygun insan değiliz. Belki beraber arkadaş olmamalıyız.
Öyle düşünme. Senin üzüldüğünün farkındayım.
Bilmiyorum anne. Sevmiyor beni. Onu sevmediği için de suçlayamam ki.
Büşra, Büşra.
Efendim?
Özür dilerim Büşra. Ben empati kuramadım. Hayvanlar, insanlar, her şey ne düşünür diye düşünemedim. Sen bitkilere zarar verme, insanlara zarar verme, hayvanlara zarar verme, onların kalbini kırma demiştin. Ben hepsini dalgaya aldım. Senin de kalbini kırdım. Özür dilerim. Senden özür dilerim. Beni affedebilecek misin?
Ne? Gerçekten mi? Özür mü diliyorsun?
Evet Büşra, ben seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. Sen benim çocukluk arkadaşımsın.
Özür dilerim Büşra. Sen her seferinde beni uyarmıştın. Öyle davranma hiçbir şeye diye. Kendine yapılıyormuş gibi hisset demiştin. Ne kadar kötü bir durum demiştin. Hiçbirini anlamamıştım. Şimdi çok iyi anlıyorum. Sen iyi ki beni affettin.
Ne affetmesi? Sen benim arkadaşımsın. Tabii ki de seni hiçbir zaman bırakmayacağım.
Ben de seni hiç bırakmayacağım. Ve özür dileyeceğim birileri daha var. O marketin önündeki Abla vardı. Ondan ve sokaktaki hayvanlardan özür dilemem gerek. Beraber mama dağıtalım mı bugün?
Tamam dağıtalım. Ben de ona çıkacaktım.
Hadi bakalım, anlaştığınıza sevindim. Kumbaradaki paranı al, ben de bir şeyler ekleyeyim.
Ben de getirdim kanka kumbaramdaki paraları.
Ama sen onlarla saçını boyatacaktın tekrar.
Ne saçı kanka? Önemli mi sanki? Saçım zaten yeni boyandı. Sokaktaki arkadaşlarımızın karnı doysun.
Seni çok seviyorum. İşte benim arkadaşım bu.
Ben de seni çok seviyorum.